Kardeş. <clears throat> Şefim.
Bakıyorum hemen bir dakika.
Eşinin çalıştığı lokanta burası herhalde.
Ya Esin ne diyorsun Allah'ını seversen eşim meşim ya. Tamam. Bakma ben şimdi milletin ortasında.
Neyi tercih ederdin? Hanımın mı deseydim?
Yok, nikahlı karın deseydin, zevcen deseydin. Konuşturma laf ya. Tamam dün konuşmadık bunları. Lütfen tamam artık kapatalım ya.
Tamam, tamam haklısın. Da yani iç sesimi durduramıyorum, ne yapayım? Ben bastırdıkça o bir şekilde yüzeye geri çıkıyor.
Geç kalmadık değil mi biz? Tam vaktinde geldik oh be ya, tamam hiçbir şey başlamadı değil mi? Merhaba yani.
Siz ne yapıyorsunuz oğlum burada?
Biz ne yapıyoruz burada İsmail? Biz ne yapıyoruz burada? Bir şey yani seninki çok böyle çetin cevizmiş, böyle olaylı olaylı şeyler olmasın diye biz yardıma geldik. Duyum aldım ben.
Ne biçim konuşuyorsun abi subuk seninki meninki. Vallahi gelecek seninki şimdi o olacak ha.
Ne, benimki ne gelecek ben? Ha?
Ben de çok gıcık oluyorum şu lafa. O yüzden seninkini sana verirse hiç itirazım olmaz Cuma.
Benimkini bana verirsin derken ben tam olarak anlamadım. Nasıl yani o?
Şevkat'in seninkinden kastı yumruğu oluyor usta.
Aa, biraz önce o tamam bu burnuma kadar anladım ben. Ama sen şimdi şey yapma bak, ateşi elinle tutmayacağım, maşayla tutacağım. Siz şimdi düğün öncesi böyle polis molis olaylara girmeyin. Biz hallederiz tamam, biz halledeceğiz onun için.
Ne abarttınız ya. Alt tarafı bir kızı yakalamaya çalışıyoruz yani. Tamam birkaç yerde kötü bir şöhreti var da. En fazla ne olabilir ki?
Ya kardeş bir gel ya.
Öyle deme en fazla ne olabilir ki ya, neler olmaz ki ya.
Hoş geldiniz. Buyurun sizi şöyle alayım.
Aa yok biz oturmayacağız da kardeş. Bir hanıma bak dedik biz. Lütfen ne?
Ludmila.
Ludmila. Burada çalışıyormuş galiba.
Mutfakta çalışıyor. Çağırayım mı?
Yok çağırma da.
Çağırsın be ya.
Biz bir şey yapsak bir girebilir mi? Ah evet biz Litvanya'dan geldik.
Lütfen, bizim lütfen.
Bak şu tarafta. Buyurun.
Ha tamam ha sağ ol. Gel. Gel.
Buyurun.
Tamam İsmail biz de girelim. Gel bakalım.
Biz o zaman...
Lütfen ya bunu. Neydi kızın adı neymiş?
Portfolyo diye benim.
Dur be ya, biz hallederiz. Neydi kızın adı bakalım? Ha söyle bakalım. Hani...
Hangisi sizce?
Sence?
Bu ne ya?
Vallahi o ne be? Ay, kainat güzellik yarışmasının kulisine mi getirdi bu bizi, mutfağa mı getirdi bu kız? Nereye İsmail?
Yemin ediyorum tezenemden sonra dünyadaki en güzel kız olan Esin'den sonraki güzel kız bu.
Hop hop hop, sen evlisin oğlum, bekar olan benim, yavaş.
Alo. Sapıttınız lan iyice. Çekil bak. Şu kız mı diyorsun diyor?
Başkası olamaz be.
Ludmila!
Dur lan, bitti olay!
Biz şey yapak. Arkadan çık. Ön kapıyı tutak gel.
Dur! Ya konuşacağız, konuşacağız. Dur bir.
Koş ya, yakalamadan konuşamayacağız.
Dur!
Nerede? Uçtu mu kız, nerede?
Ya herhalde şu apartmanlardan birine girdi. Dur dur. Ben bu çarpıştığım çocuk kağıt toplayıcı değil miydi?
Ne yapacaksın Şevkat? Ona da mı yardım edeceksin?
Ya ne alakası var? Bak burada dünya kadar karton var. Bunları niye almadı?
Doludur, çuvalı doludur hadi.
Ya o bebeğin o arabaya sığdırdığını sen kamyona sığdıramazsın. Yok, bu işte bir iş var. Nereye gitti?
Yuh, çuvala mı girmiş?
He, kimin karısı? Koş koş.
Gel gel gel. Gel gel gel. Gel tutmacayı gel. Tutmacayı gel.
Dur dur.
İsmail yakala bu. Hanımefendi sizle konuşmamız gereken çok önemli bir şey var. Bir saniye İsmail, İsmail. Çevrele İsmail, çevrele. Gel gel gel.
Helal la Cuma. Heh. Heh, kapat.
Lan İsmail buralar kedi gibi. Lan İsmail yakala. Ya.
Kadın engel tanımıyor. Bu nedir ya?
Yuh. Gel gel gel, dur dur dur, atla atla atla, arka sokaktan yakalayacağım onu. İsmail git.
Ne oluyor ya? Bas gaza, bas gaza. 100 TL vereceğim bak.
Yok hayır.
Ha ha al. Gidelim.
Dur!
Ya biz neye çattık böyle ya?
Ya bu kadın profesyonel kaçıcı olmuş vallahi, bunu zindana kapat.
Atlayın yakalarız onu. Atlayın atlayın atlayın.
Ludmila Hanım. Şimdi uçağa da binsen kaçamam.
Yani neymiş? Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncü de yakalanırmış.
Benim memleketimde çekirge ne kadar istiyorsa o kadar sıçrar.
Ne oluyor? Ne oluyor ya? Hop.
Ne oluyor lan burada?
Bunlar sizin arabayı kurcalıyordu. Herhalde çalacaklar.
Ne yapıyorsunuz lan burada?
La kardeş bir anlamadan dinlemeden abuk subuk konuşma la.
Konuşursan ne olur?
Şevkat lütfen ya, bir sakin ol, hiç zamanı değil şu anda.
Bence de.
Ya bir dakika Esin ya. Görmüyor musun herifler gelmiş anlamadan dinlemeden atar yapıyor. Oğlum akıllı ol akıllı.
Olmazsan ne olur lan?
Şevkat!
Şey yapmayın, dur tamam.
Ludmila!
Kızım.
Buraya kadar. Artık kaçamazsın.
Benim başka şansım mı var?
Yok. Aramızdaki meseleyi çözmeden hiçbir yere gidemezsin. Ya sen neden bizden kaçıyorsun?
Ya kovalıyorsunuz. Kovalayan olunca bir de kaçan lazım. Siz kovaladınız, ben kaçtım.
Biz seninle konuşmaya çalışıyoruz. O yüzden senin peşinden koştuk bütün gün.
Hadi, hadi kaç yine. Kaç. Ne yapacaksın şimdi? Duvardan mı geçeceksin?
Kız sen ne anasını gözüsün makam sardın adamları başımıza çektin gittin sen şam şeytanı seni. Ay.
Siz polis misiniz? Benim oturma iznim var. Benim haklarım var.
Sus kız. Ne polisi, ne alakası var?
Ha, o zaman gazinodan geliyorsunuz. Siz benim maaşımı ödeseydiniz ben sizin mutfağı yakmazdım.
Mutfağı mı yaktın?
Salonu da yakmak istedim ama benim alacaklarım o kadar fazla değildi.
Maşallah sen bayağı azılı kundakçı çıktın ha. Çünkü benim de başımı yaktın da o açıdan yani.
Ben kimsenin başını yakmadım. Bir kere yakmak istedim ama günah diye yapmadım.
Sen bayağı belalı bir tipsin galiba.
Değilim ama öyle beni zorla yapıyorlar. Sizin bu arada benimle problem ne? Ben sizin ne yaptım?
Ha, nasıl anlatsak? Şimdi şöyle, biz bu adamla bir yuva kurmak istiyorduk ama sen buna engel oldun.
Sumoşeşe. Sen beni bu adamla sevgili mi zannediyorsun? Kim söyledi? Yalan. Ben bu adamı hiç görmedim.
Ne tesadüf ki ben de seni hiç görmedim. Ama kayıtlarda evli görünüyorsun.
Mümkün değil. Yalvarırsa ben seninle evlenmem.
Allah Allah, nedenmiş o?
Çok sert bakıyor bu. Bakışları deliyor. Laf dinlemez bu. Gider burnu dibine.
Saçma sapan konuşuyor.
Vallahi bir bakışta çözdü kız. Ben bunu nasıl anlayamadım ya hemen?
Bir de çaya çıkın isterseniz. Biraz daha muhabbeti ilerletirsiniz.
Ben zaten evliyim. Şevkat Yerimdar ile.
Memnun oldum. Ben Şevkat Yerimdar.
Ne?
Jeton düştü sonunda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.